Bir gün yeniden doğarız, ışığımızla parlarız, biz güçlü kadınlarız. Hep sorgu aşarız, yıldıza bakarız, bir arada dururuz. El ele, her anımızla güçlü kadınlarız, dünyayı sarsarız, her sorunu. Her sabah uyandığında güçlü kadınlarız, hayatı kucaklarız.
Biz Meme Kanseri ile Savaşım Derneği kısa adıyla Meme Kander olarak erken tanı hayat kurtarır sloganıyla bütün kadınlarımızı, hatta çok küçük bir ihtimal olsa bile erkeklerimizi meme kontrollerini yaptırmaya davet ediyoruz. Ve kontrollerinizi geciktirmeden yaptırın. Ulaşabilirseniz ne mutlu bize. Meme
Erken tanı hayat kurtarır konulu farkındalık yürüyüşümüzde bir arada olmaktan çok mutluyuz. Değerli Konak Belediye Başkanımız Nilüfer Çınar Mutlu ve çalışma arkadaşlarına ve de KETEM'e çok teşekkür ediyoruz. Ve erkeklerde de görülen bu hastalığa yakalamamızı ve riskimizi en aza indirmek.
Sevgili kız kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarımız, bugün burada bir farkındalık yaratmak için toplandık. Ülkemizde ve dünyada hem kadınların hem erkeklerin maalesef sıkça yakalandığı, özellikle kadınların en sık yakalandığı kanserlerden biri olan meme kanserine farkındalık yaratmak, erken tanının hayat kurtardığını bir kere daha hatırlamak için buradayız. Her yıl bu hastalık nedeniyle aramızdan ayrılan çok sayıda kardeşimiz var maalesef. Bu yüzden öncelikle kendimizi, vücudumuzu tanımalı, İlk kontrolleri kendimiz yapmalı ama mutlaka tarama testlerini de aksatmamalıyız. Biz meme kanseri farkındalığını sadece Ekim ayıyla sınırlı tutmuyoruz. Muhtarlarımız aracılığıyla mahallelerimizden katılmak isteyen kadın komşularımızla birlikte KETEM'e düzenli olarak taramaya götürüyoruz. Şu ana kadar da çok sayıda simir testi ve meme kanseri kontrolünü yaptı komşularımız. Çünkü önemli olan bu hastalıkta erken teşhis. Sonrası hem çok pahalı hem çok acılı ve ağrılı bir süreç. Dolayısıyla hasta olmamayı, hastalığı en erken aşamasında yakalamayı amaçlıyoruz. Ve erken teşhis hayat kurtarır diyerek bugün bir kere daha kız kardeşlerimizin ama erkeklerin de yakınlarındaki her kadın için çok dikkat etmesi, çok hassas olması gereken bir hastalık.
Bu bir çağrı. Bugün buradan herkese bir çağrıda bulunuyoruz ve hep birlikte daha güçlü ve sağlıklı bir toplum yaratmak için sağlığımızın değerini bilelim. Katıldığınız için çok teşekkürler.
Buradayız efendim. Buradayız efendim. Luego, poquito y por si acaso, gitana no luego, que este bichito lo mato yo, lo mato yo, ay lo mato. Quiero cruzar la bahía cuando ya los pescadores. Yo ser marinero por la en el mar de Andalucía y de espaldas en la quilla ola. Ay, mi vuelva marinero, navegar y navegar por la bahía, bajo el azul de los cielos, por fandango para que siempre.
Hayatı kucaklarız.
Evet, balonlarımızı birlikte bırakıyoruz.
Senin ışığın biz güçlü karız, dünyayı sarsarız, her zorluğu aşarız, yıldız gibi parlar.
Net olarak ben de bilmiyorum da.
Dün ilaç almışım. Pes etmeyiz.
Erken tanı hayat kurtarır diyoruz. Konak Belediye Başkanımız Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu'yla, bileşenlerimizle kanser
Bir tane daha yok.
Bizden bir tane daha yok. En büyük başkan En büyük başkan Nilüfer Başkan, en büyük başkan Nilüfer Başkan, en büyük başkan Nilüfer Başkan.
Tüm bileşenlerimize teşekkür ediyoruz.
Benden bir tane daha yok.
Nilüfer'den bir tane daha yok.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bendeki bir muadilim yok.
İşte mahalleye bıraktık katıldık yani. Bizim de hakkımız var.